Sularımız sadece anılarımızda değil, geleceğimizde de olmalı. Finish.
Ödülünüzü güzel insanlara teslim alıp konuşmanızı yapar mısınız Ender abi?
Tebrik ederim tekrar.
Buyurun.
Efendim, herkese iyi akşamlar. Bir kere yaklaşık 2 seneye yakındır hiç böyle bir arada olamıyorduk. Böyle bir organizasyonda Kristal Elmas Ödülleri'nde bir araya geldik. Burada gördüğüm kadarıyla birçok marka, kurum, sivil toplum örgütü var. Ama bütün bunların çarkını döndüren de reklam biliyorsunuz. Biz de 11 senedir Bloomberg'de reklam tanıtımları yapıyoruz ve oradaki kampanyaları değerlendiriyoruz. İyi ki varsınız. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ederim.
Evet, merhaba sevgili izleyiciler. Böyle bir giriş yapalım dedik. 10 yıl ve 500'ün üstünde canlı yayınla Kristal Elmas Ödülleri'nde yılın en iyi reklam ve pazarlama ödülünü aldık. Burada tabii bütün emeği geçen Bloomberg ekibi, çalışanlarla birlikte bu ödülün sahibi olduk. Tüm katkısı geçenlere teşekkür ediyoruz. Bugün ikinci haberim Grafikerler Meslek Kuruluşu'nun 40. ödül töreni oldu. 12 Ekim tarihinde sergi açıldı ve 8 Kasım'a kadar sürecek. Mimar Sinan Üniversitesi'nin Tophane-i Amire binasında oluyor. Çok ilginç eserler var. Hatta İHA Hulusi özel ödülü de var. Onun için buradan hafta sonu için güzel bir olanak bu sergiyi gezmenizi öneriyoruz. İkincisi ki program içinde de buna değineceğiz. Felis ödülleri bir rekor tazeledi. 2017'de galiba en fazla 3000 küsür katılım almış.
Doğru.
Bu sene ise 4339 ödülle maşallah diyelim.
Doğru. Çok doğru.
Tabii Felis de sektörün çok önemli yarışmalarından biri. Bugün konularımızdan biri de zaten Brand Week olacak. Onun içinde de bunu konuşacağız. Ve bu şekilde programımıza geçeceğiz ama Reklamcılık Vakfı'nın çok değişik bir eğitimi var. Brief. Brief biliyorsunuz reklam kampanyalarında en önemli stratejik noktalardan biri. Brief yazarı olmak ne demekle ilgili bir eğitim programı. Buna da katılımcı olmak isteyenler 25-26 Ekim tarihlerinde katılabilir. Efendim hoş geldiniz öncelikle. İlk defa reklam arkasında bir grubun tüm elemanlarıyla beraberiz. Birce Güler, Kapital Medya Genel Müdür Yardımcısı. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Alev Kaynak, Kapital Medya İçerik Direktörü. Hoş geldin.
Doğrudur. Hoş bulduk.
Ve Zeynep Özfırıncı, Kapital Medya Etkinlik Müdürü.
Teşekkür.
Birce ile başlamak istiyorum. Aslında Brand Week hakikaten hayatımızda böyle bir fark yaratan bir yarışma, bir etkinlik, bir bilgilendirme platformu oldu. Ama tabii 2 senedir de bu pandemi koşullarından dolayı bir takım sıkıntılar yaşıyoruz. İşte böyle orada sosyalleşemiyoruz falan ama bu sene zannediyorum biraz sosyalleşme, biraz online, ikisini bir arada götüreceğiz. İstersen biraz onlardan bahset. Bu sene Brand Week 2021 nasıl başlayacak?
Tabii. Öncelikle çok heyecanlıyız. Sayılı günler kaldı Brand Week'in başlamasına. Bu hafta programımızı da açıkladık. 8-12 Kasım tarihleri arasında Zorlu PSM'de ve Müze Gazhane'de olacak. Geçen sene dediğiniz gibi pandemi koşulları nedeniyle online olarak gerçekleştirdik. Hem kendi platformumuzda hem de sosyal medya hesaplarımızda yaptığımız canlı yayınlarda 60 binin üzerinde katılımcıya ulaştık.
Çok iyi.
Aslında bu sene biraz bu dijitalde edindiğimiz tecrübeyle farklı coğrafyalara yöneldik. Özellikle Avrupa ve Kuzey Amerika'dan çok fazla katılımcı bekliyoruz. Ama tabii yine yo online olarak bekliyor.
Peki gelebiliyorlar yani, değil mi? Hiç bu pandemi şey değil.
Yok. Tamamen onlar dijitalde de yayın yaptığımız için online olarak katılacaklar.
Ha, onlar şeyden katılacak, tamam.
Aynen. Fiziksel olarak da tabii hazırlıklarımızı tamamladık. Yine Covid-19'da uygun tedbirlerimizi aldık. Biletlerimiz hem online'da aslında hem fiziksel olarak geçerli ama şu ana kadar baktığımızda insanların ağırlıklı olarak fiziksel olarak gelmek istediğini gördük en azından Türkiye içinde.
Özlediler.
Çok çok özlediler. Bu şekilde bir programı başlatacağız. Bu sene biraz gündemimizden de bahsedeyim.
Tamam.
Temamız 21. yüzyılda insan olmak. Bu temayla kültürde, sanatta, teknolojide yeni çağın yeni paradigmalarını profesyonel yaratıcı isimlerle mercek altına alacağız. Programımız ilk 8 Kasım gününde Müze Gazhane'de kent markası olarak Brand Week'i Sayın Ekrem İmamoğlu açılış konuşmasıyla başlatacak. Yine arkasından güzel bir açılış konserimiz olacak. Müze Gazhane'de aslında bir hafta boyunca içeriklerimiz devam edecek ve ilk defa Brand Week İstanbul halka açık olarak burada devam edecek. Diğer yandan Zorlu PSM'deki programlarımızda da yine sektör buluşmalarımız, sergilerimiz, çeşitli içeriklerimiz orada devam ediyor olacak. 4 tane sahnemiz var Zorlu PSM'de. Inspiration sahnemiz biraz daha ilham verici konuşmaların olduğu, daha yaratıcı konuşmaların olduğu oturumlardan oluşan bir salon. Brands and Trends sahnemizde ise daha derinlemesine analizlerin yapıldığı, işte daha iş modellerinin konuşulduğu bir salon olacak. World sahnesi de az önce bahsettiğim o global katılımcıyı hedef alan daha global içeriklerin olduğu salonumuz olacak ve orada yayınlarımız tamamen İngilizce olarak devam edecek bütün gün boyunca.
Simültane herhalde olacaktır.
Tabii bütün salonlarımızda simultane zaten olacak. Son bir mekanımızda Amfi'de gerçekleşecek. Amfi açık alanda. Dolayısıyla gün boyunca fazla işte iç mekanda kalmak istemeyen ya da işte dijital yayınları açık havada dinlemek isteyenler için bütün yayınlarımızı amfi sahnesinden vereceğiz. Aynı zamanda
O zaman havaların da güzel gitmesi için dua edelim.
<laughs> aslında o amfi birazcık böyle kuytu bir yer. Oraya ısıtma takviyesi de yapıyoruz. Güzel olacak orası. <laughs> Orada gün boyu işte mini konserler, performanslar da devam ediyor olacak.
Aygaz sponsor herhalde. <laughs> Peki Zeynep, senle devam etmek istiyorum. Hem şu Felis duyurusunu yaptık ya.
Evet.
İstersen biraz Felis'ten girerek Brand Week'e devam ederiz.
Tabii ki. Felis bu sene 16. yılını gerçekleştirdi. Felis ödüllerinde aslında Felis ödüllerinin amacı reklam dünyasında etkili yaratıcılığın değerlendirilmesi ve bunun sonuçlarının değerlendirilmesi. Ama yola çıktığı günden bugüne tabii çok evrildi içinde, değişti. Biz de bu sene aslında hem pandeminin etkileri bizi nasıl değiştirecek, acaba bu 16. yılda nasıl başvurular alacağız diye çok büyük bir merak içindeydik. Ama gördük ki pandemi dönemini reklam dünyası ve markalar güzel çalışarak değerlendirmişler ve bizim de beklentimizin üzerinde bir başvuruyla tamamladık süreci.
Hı.
Biraz önce belirttiğiniz gibi 4330, evet çok doğru.
Millet üretti bu pandemi sürecinde galiba.
Kesinlikle.
Biz de bu sürede Felis'in içinde bazı yenilikler de yaptık aslında. Biraz başvuruları da arttırabilmek ve sektörü de yönlendirebilmek için. Belki bunun da etkisi olmuştur diye düşünüyoruz açıkçası ama güzel bir başvuru oldu. Bizim için keyifli bir süreçti. 17 ana başlığımız var Felis'te. 17 ana başlıkta yaklaşık 400'e yakın jüri üyemiz görev aldı. Onlara da teşekkür etmek istiyoruz. Çünkü yoğun bir dönemdi.
Çok zor iş o işte.
4000'in üzerinde proje, hepsi kendi bölümlerindeki projeleri değerlendiriyorlar. Şu an tam aktif aslında oylama süreç, değerlendirme süreçlerimiz devam ediyor. Bizler için keyifliydi. Tabii bu sene eklediğimiz yenilikler, sosyal medyayı yeni bir bölüm olarak açtık bu sene. Bundan önceki yıllarda alınan başvuruların artmasıyla beraber. Bu sene e-ticaret bölümünü yeni olarak ekledik. Hem markaların çoğalması, rekabetin arttığı bir bölüm olması nedeniyle. Her bölümümüzün altına bir de Felis Global kategorisi ekledik. Bundan önce olmayan bir kategoriydi bizde. Yani Türkiye'de doğmuş projelerin yurt dışına yansımalarını değerlendirdiğimiz ya da hiç Türkiye'de uygulanmamış ama direkt yurt dışı için yapılmış kampanyaları değerlendirdiğimiz. Bunların toplamına baktığımızda da aslında gerçekten 4300 projeyi dolu dolu kategorilerle aslında bölümledik diyebiliriz.
Peki diğer yarışmalara ikinci turda mı geçeriz?
Siz bilirsiniz.
Tamam.
Şimdi gündemimizde aslında en önemli sorunlardan biri biliyorsun içerik. Şimdi içerik deyince hakikaten yani işin <clears throat> aslında bir hikayesini oluşturmaktan başlıyor. Şimdi baktığın zaman çok dolu dolu bir etkinlik. Bunun içerik çalışmalarına nasıl bir süreçte başlıyorsunuz? Nasıl bir ekiple başlıyorsunuz? Mesela demin dışarıda sohbet ederken dedik ki bu bitsin hemen senenin işte içeriğine başlayacağız. Bu nasıl bir duygu, nasıl bir motor çalışması yani?
Ben biraz Zeynep'in bıraktığı yerden devam etmek istiyorum aslında. Evet, Felis ortaya koydu ki reklam ve iletişim ve marka dünyası çok yoğun bir iki seneyi geride bıraktı. Sürekli konuştu, sürekli yeni şeyler öğrenmeye başladı. Gecesini gündüzüne kattı. Pandemi bizi bu şekilde dönüşmeye zorladı. Bu aynı şekilde içeriye de yansıyor. Son 2 senede bildiğimiz çok şey değişti. Ya da en azından öncesinde konuşmaya başladığımız birçok konuyu. İklim krizi olabilir, yapay zeka, otomasyon olabilir, ekonomik adaletsizlikler olabilir. Daha yüksek sesle konuşmaya başladık. Bunlar zaten kendini gösteren trendlerdi. Bunların sokaktan, gündelik hayattan, daha büyük belki fil dişi kulelerine, tüketim dünyasına, öğrenme, anlama biçimlerimize nasıl yansıdığını anlamaya çalışıyoruz zaten. Galiba bizim için keyifli keyifli olduğu kadar da zor olan şey şu, gerçek şu. Biz inanılmaz eğitimli bir sektöre hitap ediyoruz. Dolayısıyla onların önünde olmak çok mümkün değil. Hem yaratıcı hem dönüşüme fazlasıyla açık, yeniliklere fazlasıyla açık bir endüstri, yaratıcılar endüstrisi. Dolayısıyla bizim ilk beslendiğimiz alan, zemin onlar oluyor. Yani sektörün kendisi oluyor.
Ama şimdi bunda mesela kaçıncı Brand Week dedik, 16 mı?
2013'te başlamıştı. Dolayısıyla
9. brand.
9.
9.
9. Pardon, Felis galiba.
Evet, Felis 16. yılı.
Şimdi her sene de aslında çok da böyle farklı bir şey olmuyor. Yani konular birbirini...
Güceniriz böyle söylerseniz.
Hayır hayır <laughs> ama yine merakla gidiyor insanlar, onu demek istiyorum. Mesela bu uluslararası konuşmacıları, işte diğer şeyleri neye göre seçiyorsunuz? Yani orada nasıl bir eliminasyon sistemi var?
Dünyaya bakıyoruz uzaktan ve yakından ve oradan biz bir tema belirliyoruz.
Hı hı.
O temayı belirledikten sonra biraz hercai hovarda takıldığımız dönem oluyor tabii ki. En bilinmeyenleri, en kıyıda köşede kalmışları, en çılgınları davet edelim istiyoruz. İnsanlar farklı şeyler görsünler. Çünkü kendi disipliner ya da operasyon alanları dışındaki şeyleri öğrenmeye çok açık bir sektör bu. Sonra yavaş yavaş bunu Network'ümüzde olan danışma grubumuza taşıyoruz. Ne düşünüyorsunuz? Gündeminize uyar mı? Böyle böyle biraz gerçekçilik imtihanından geçiriyoruz. Ayaklarını yere basar hale getiriyoruz.
Mesela neyi merak ediyorum biliyor musunuz? Mesela atıyorum şimdi bir reklam filmi çekeceğiz. İşte bir oyuncu. Yani oyuncunun menajerini ararsın, menajeriyle konuşursun, öbüründen onun haberini beklersin.
Siz gayet teknik süreci merak ediyorsunuz, öyle mi?
Yani hayır, şimdi mesela diyelim ki kaç tane yabancı aşağı yukarı var bu online katılacak veya gelecek? Hani Türkiye dışından.
40-50 kişi var.
Şimdi yani 40-50 kişiye ulaşmak. İşte kiminin
Hı.
Tabii.
menajeri var, kiminin babası var, kiminin anası var. Ne bileyim ben yani böyle şeylerle <laughs> var.
Aynen, aynen.
Doğru.
Yani bunlarla birebir siz mi irtibat kuruyorsunuz yoksa bunun uluslararası bir işte nasıl biz casting ajansları var.
Çok doğru.
Hani oralardan mı bakıyorsunuz? Hepsinin programı nasıl uyuyor falan. Yani çok ciddi bir süreç yani baktığın zaman. Belki bunları listelediğin zaman ha işte o geliyor bu geliyor diyorsun ama bunun korkunç bir gerisi var yani. Onu önemini vurgulamak istiyorum.
Evet.
Yaptığınız işin hiç kolay olmadığını söylemek istiyorum.
Evet, bir de artan döviz ücretlerini de <laughs> burada anmalıyız.
Eyvah, biletler çok mu pahalı?
<laughs>
Uçak biletleri konuşmacıların, evet öyle mesela.
Değil mi? Bir de öyle şeyler oluyor.
Evet, bu söylediklerinizin hepsi var süreçte. Yani kas sistemlerine de tabiiz. Doğrudan konuşmacının kendisine de ulaşmaya çalışıyoruz. Ve bu ulaşmaya çalıştığımız kitle her zaman dijital kullanan ya da iletişim araçlarıyla ulaşılabilir bir kitle olmuyor. Bazen bir çiftçi oluyor, bazen hakikaten köyde, dağda, bayırda yaşayan birisi olabiliyor. Onları da ziyarete gidiyoruz.
Belki de biraz başarısı Alevlerin ekibinin bu çok hani kaslardan çıkan işte bilmem kaç yüz bin dolarlık konuşmacılarla yapılan etkinliklerden ziyade biraz böyle gerçekten sektörün ilgisini çekecek ilham verici konuşmacıları bulmaları, o araştırma sonucu çıkan isimler.
Tabii.
Orada gerçekten büyük bir çaba var tabii onların ekibinde.
Sözü almışken söyleyeyim. Bir şimdi tanıtım filmini izleyeceğiz.
Hı hı.
Nasıl oluştu? Biraz ön bilgi verirsen onu da izleyelim.
Tabii bu senenin teması 21. yüzyılda insan olmak deyince Öykü Ajansımız, Sayın Necati Özkan'ın ajansı, o ve oradaki
İzliyorsa Necati ve Pelin'e de buradan el sallayalım.
Özer Özbey Kreatif Direktörü, onun ekibiyle beraber bir brief aşamasından sonra anlattık temamızı. Onun üzerine aslında her sene onlar bize her güzel yaratıcı filmler çıkartıyorlar. Bu sene de gerçekten içimize sinen, çok içeriği anlatan güzel bir filmimiz oldu.
Yani ben izleyince bayağı böyle bir belgesel tadında bir film izledim. Umut'cum izleyebiliyor muyuz filmi? Tamam.
Her şey çok değişti. Ancak bu değişim bir günde olmadı. Savaşlarla, buluşlarla, felaketlerle, yeniliklerle. Bazen değişime biz yön verdik, bazen değişim bize. Peki bundan sonra ne olacak? Hayatımız, iş dünyası nasıl şekillenecek? Dünya neye benzeyecek? Peki ya biz? Yılın en ilham verici haftasında 21. yüzyılda insan olmayı konuşuyoruz. Brand Week İstanbul'da görüşmek üzere.
Evet, güzel bir film. Galiba ilk kez de bizim kanalda.
Evet, şu an yayınlandı. Çok doğru.
Biz hem Bloomberg hem Habertürk hem Show TV olarak da medya sponsoruyuz <laughs>
Evet, medya
Medya ana
galiba.
ana
<laughs>
sponsorusunuz.
sponsorusunuz.
Ana sponsoruyuz. Aa, iyi, çok iyi o zaman. Nasıl geçecek programın ilerleyen safhalarında? Döneceğim oraya ama bizim oturumlarla ilgili neler olacak böyle değişik bizim bir Bloomberg'in bir ekonomi şeyi var galiba, oturumu var.
Reklam doğru. Reklam filmimiz şu an ilk kez burada yayınlandı ama bundan sonra kanallarınızda yayınlanmaya başlıyor.
Tamam.
Buna paralel olarak tarihimiz yaklaştıkça radyo kanallarınızda da yayınlanmaya başlayacak eş zamanlı. Medya ana sponsoru diye biraz önce düzelttim sizi çünkü çok fazla medya destekçimiz var.
Doğru.
Reklam filmimiz de yeni bizim sosyal medya hesaplarımızda bu hafta başladı yayınlanmaya ve bundan sonra her kanalda da yayınlanacak gibi ama dediğimiz gibi ilk yayınlayan da siz oldunuz. Bundan sonra da sizin kanallarınızda izliyor olacağız Brand Week tarihine kadar.
Peki, çok kısaca şu diğer ödül şeylerinden bahsedelim mi?
Tabii Brand Week'in içinde aslında birçok ödül verdiğimiz ödül törenimiz olacak diyebiliriz. Bunlardan bir tanesi Love Marks. Love Marks da 14. yılını bu sene kutluyor ve artık sektörde markaların, ajansların, reklam dünyasının çok takip ettiği bir ödül süreci.
Yani.
Bunlar her sene aslında MediaCat ve Ipsos birlikte gerçekleştirdiği bir süreç. Burada markaların tüketicinin gönlüne ne kadar dokunduğu, tüketici tarafından ne kadar vazgeçilemez olduğu araştırmasıyla yapılıyor aslında. Yapılan araştırmanın özü bu. Her sene de farklı markalar gerçekten birbirinin önüne geçmeye başladı tüketim dünyasında da. Bu sene de bunlar araştırıldı ve sonuçları Ekim ayı MediaCat dergisinde de ilan edildi.
Hı hı.
Brand Week'te de markaların kendilerine ödüllerini veriyor olacağız zaten Brand Week'in içinde. Bunun haricinde Fark Yaratan Kadınlar ödüllerimiz var. Fark Yaratan Kadınlar da 2013 yılından beri gerçekleştirilen bir proje.
Oluyor. Hı hı.
Bugüne kadar Betül Mardin'den Defne Koza, Ajda Pekkan'dan Gülse Birsel'e kadar birçok kendi dünyasında başarı ve fark yaratmış kadını ödüllendirdik bu projeyle <coughs> beraber.
Bu projede de Mediacat yazı işleri ekibi belli kriterlere göre araştırmalar yapıyor ve bunların sonuçlarına göre veriyoruz bu ödülleri. Toplumsal sosyal sorumluluğu iş dünyasına ne kadar kattıklarına, kendi dünyalarında ne kadar farklı değerleri kullandıklarına. Bu kapsamda aslında bu senede yine ödüllerini Mediacat'le beraber Brand Week'te sahnede kendilerine takdim ediyor olacağız. Bu kadın ödülleri bizim yeni bir ödül törenimizi daha aslında yeni bir alanda daha bir ödül yarattı bizim için. She Makes, bu bizim için Google Türkiye ile birlikte yarattığımız bir proje. Çok yeni, birinci senesini yeni bitirdi, ikinci sene hazırlıklarına başladık. Yine Brand Week'in içinde bir oturumla beraber yeni döneme başlıyor olacağız. Burada 35 yaş altındaki kendi sektöründe girişimci, sağlık, spor veya hangi alandaysa kendi başarısına destek arayan kadınlara yönelik bir projeydi bu. İlk başvuru yılında 300'den fazla başvuru aldık burada da. 15 tane She Maker seçtik. Onlara Google'la beraber keyifli bir eğitim süreci verdik. Mentorluk destekleri aldılar sektör liderlerinden. Bu da yine Brand Week'in içinde bu sene yerini bulacak diyebiliriz.
Süper.
Böyle keyifli ödüller.
Bu sene herhalde yine bir Brand Week özel eki çıkar diye düşünüyorum, değil mi?
Çıkmayabilir Ender Bey.
Çıkmayabilir. Son bir dakika, top sende.
<laughs>
Biraz bizden bahset. Ne yapacağız? Bloomberg nasıl bir...
Bloomberg'ün hepimizi bir şekilde etkileyecek olan orta sınıfların erimesi, satın alım gücünün azalması ve değişen dünya karşısında yeni konumlanışları üzerine güzel bir oturumu olacak. Brand Week'te işten daha fazlası var ama herkesin profesyonellik ötesindeki kimliklerine de hitap eden bir program hazırladık. Umarım gelirsiniz. Kişisel olarak hem de izleyicileriniz.
Tabii ki. Aynen. Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Bu güzel, bu etkili etkinliği yarattığınız için ne kadar güzel. Uluslararasında da ses getiriyor diye düşünüyorum ben. İyi ki varsınız.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkürler sizlere.
Çok teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, bir reklam arkasının daha sonuna geldik. Hepinize sağlıklı, mutlu bir hafta sonu diliyoruz. Bu hafta sonu derbi var. Fenerbahçe Trabzon maçı kaçırmayın. Haftaya görüşmek üzere.
Sularımız sadece anılarımızda değil, geleceğimizde de olmalı. Finish.